Aşklarım selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hem cilt bakımı yapıyoruz hem de narsist insanlar hakkında konuşuyoruz. Şimdi hepimizin ben hayatından bir tane narsistin geçtiğini düşünüyorum açıkçası. Özellikle bu narsistik özellik erkeklerde oluyor ya da ben kadın olduğum için genelde erkeklerde olduğunu duyuyorum arkadaşlarımdan ya da karşılaşıyorum da olabilir. Şimdi öncelikle narsist nedir? Narsist kendisine aşırı hayran olan kişi. Narsist yani. Ona hayır diyemezsin. Öyle birisi. Anlatacağım zaten, ilişki özelliklerini anlayacaksınız hem de. Aynı zamanda da narsist bence, benim fikrimce özgüveni en düşük kişi. Ben genelde erkeklerden bahsedeceğim. Narsist erkeklerden, çünkü doğal olarak kadın olduğum için hem arkadaşlarım da, kız arkadaşlarım da narsist erkeklerle karşılaşıyor. Çok fazla erkek arkadaşım olmadığı için böyle narsist kadınla karşılaşan arkadaşımı da görmedim açıkçası. Narsist erkek kimdir? Narsist erkek kendine hayran erkektir. Ama ilk başta kendisine hayran bırakan erkektir. Bak, narsist erkeklerin en belirgin özelliği love bombing aşkım. Deli gibi love bombing yaparlar size. Neden? Çünkü sen ona hayran olmalısın ki daha sonra seni manipüle edebilsin. Şimdi kızların bildiği çok büyük bir yanlış var. Kızlar şey yapıyor ya, ilk buluşmaya elinde çiçekle gelmiş. Aşkım bu hiç iyi bir şey değil. Bak, ilk buluşmaya elinde çiçekle gelmesi, evlilikten bahsetmesi, ilk buluşmada ciddi ilişki adamıyım gibi felsefeler okuması. Bunların hiçbiri iyi alamet değil. İşte ilk buluşmaya hediyeyle gelmiş. İşte aramızda şunu konuşmuştuk. İlk buluşmadan onu alıp gelmiş bana. O onun ince düşüncelerini göstermiyor. O onun senden ne kadar hoşlandığını göstermiyor. O neyi gösteriyor biliyor musun? Ben diyor sana ilk bir ay içerisinde kendimi sana böyle bağlayacağım. Daha sonraki geriye kalan zamanlarda da sana eziyet edeceğim. Daha sonra sen diyeceksin ki ya bu adam beni sevmese niye böyle yapsın ki? Beni sevmese sonuçta bana başta öyle davranmazdı. Beni sevmese bana şunu yapmazdı. Beni sevmese bana şunu yapmazdı. Bana bunu yapmazdı. Bunların hepsi palavra. Şunu söyleyeceksiniz. Beni sevdiyse bana neden bunları yapıyor? Beni seviyorsa niye bunu yapsın? Değil. Beni seviyorsa niye bunları yapıyor? Buna döndürmeniz gerekiyor olayı. Bu arada bugün cilt bakımında aşkım, bu arada benim bu tarafımda ayna var, o yüzden oraya bakıyorum. Kolajen maskesi yapacağız. Böyle bir kolajen maskesi yapıyoruz. Ne olduğunu bilmiyorum, sadece yapacağım. Bu nasıl yapılıyormuş kız bu? Bakalım. Aşkım işte o adamdan size hayır gelmeyecek. Mesela ilk buluşmada evlilikten bahseden adam. Sen benim tam evleneceğim kızsın. Seni annemle tanıştırayım falan. Ya bunlar çok saçma. Çok saçma. Bir şey söyleyeceğim. Şunu sormanız gerekiyor kendinize. Kanka sen kimsin? Ya ben kendime de sorarım bunu yani. Ben kimim ki bu adam daha beni ilk buluşmadan annesiyle falan tanıştırmak istiyor. Biz kimiz yani? Bunu bana bir açıklayabilir mi? Bu adam ilk buluşmadan bana neden bu kadar değer veriyor? Ben bu adam için ne yaptım da bu adam bana bunları yapıyor? Bunları sorgulamanız gerekiyor. Yani size bunu yapan yarın bir gün başkasına da yapıyor demek bu. Ya da dün birine de yapmıştı. Niye? Çünkü siz onun için hiçbir emek vermediniz. Siz onun için hiçbir şey yapmadınız ve buna rağmen bu adam size böyle davranıyor. Bunun nedeni ne olabilir? Çünkü herkes öyle davrandığı için. Ay bunun gözleri niye böyle? Böyle mi olacak? Oha çok soğuk. Oha!
Önce gözümüzün etrafına nazikçe yerleştirmeliyiz. Narsist adam aynı bak bu maske gibidir. Asla sana gerçek yüzünü göstermez. Sonra maskeyi bir çıkarırsın. 2-3 ay sonra o maske bir çıkar. Sonra görürsün. Şimdi ben size bu narsist kişilikle alakalı bir örnek vermek istiyorum. Benim bir arkadaşım var. Aldatıldı. Onunla alakalı bir örnek vereceğim size. Onun yaşadığı bir olay üzerinden gideceğim. Şimdi ilk başta çocukla tanışıyorlar. Her şey çok iyi, mükemmel, tamam mı? Çocukla tanıştıktan sonra çocuk profil resmine arkadaşımın fotoğrafını koyuyor. Biyografisine arkadaşımın baş harfini koyuyor falan, tamam mı? Yani kızı arkadaşım yani alıyor böyle dünyanın en tepesine çıkarıyor. Aradan birkaç ay geçiyor, böyle 1-2 ay falan. Daha sonra 3. 4. aylarda böyle ilgisi azalıyor ve yazması azalıyor falan filan. Neyse kıza bunu fark ediyor, hatta ayrılıyorlar. Daha sonra çocuk geliyor ayrıldıktan sonra. Ayrılana kadar mesela kız ona diyor ki bak diyor bunlardan ben rahatsız oluyorum. Bana böyle davranmanı istemiyorum. Bunlar benim kalbimi kırıyor diyor. Çocuk asla dinlemiyor. Sonra kız ayrılıyor. Ayrıldıktan bir hafta sonra falan çocuk gelip kızın dizlerine kapanıyor. Sana yalvarıyorum, beni affet, sana kurban olayım falan filan. Ondan sonra kız affediyor. Daha sonra ne öğreniyoruz biliyor musunuz? Basıyoruz çocuğu. Aldattı kızı. Bayağı bu arada hani bayağı <laughs> hem fiziksel hem duygusal her anlamda kızı aldattı. Daha sonra biz bunu öğrendik tabii ki. Kız çocuğun ağzına tükürdü yani ki böyle işte ayrıldılar daha sonra. Ve sonra çocuk tam bir yıl. Bak bir yıl kızın peşinden koştu. Bir yıl boyunca. Taktı kızı, anladın mı? Bak o sırada başkalarıyla da görüştüğünü biliyoruz biz bu arada. Ama hala hala kıza yazıp duruyor. Geliyor kapısının önünde sabahlıyor. Bak kapısının önünde sabahlıyor. Çiçekler geliyor. O kızın ofisine çiçekler yağıyor. Şiirler, notlar, bilmem neler. Kıza yani elde etmek için elinden gelen şey yaptı. Kız da artık yani çünkü kızın hayatından da çıkmıyor, anladınız mı? Kız da aklından çıkaramıyor doğal olarak. Daha sonra kız tekrar onu affetti. Aldatmasına rağmen. Bir iki ay, bu arada affetme olayı da şöyle oldu. Hani kıza şey falan diyor. Sen çok güzel bir anne olacaksın. Senin çocuklarımın annesi olmanı istiyorum. İşte evleneceğim seninle. İşte şu an evet de ben ha şey diyor. Ben diyor yüzük aldım askere gitmeden önce, sen diyor haberin bile yok bundan. Ben işte bize yüzük aldım, beyaz eşyalarımızı aldım falan. Kıza verdiği vaatlerin farkında mısınız? Bak bunlara gelmeyin. Sana anne olmak çok yakışır. Senin çocuklarımın annesi olmanı istiyorum. Seninle evleneceğim. Zaten ilk haftalardan, ilk aylardan bunları söyleyene de asla inanmayın. Daha ilk sevgili olduğu zamandan itibaren profiline sizi koyan, bilmem ne yapan bunlara da inanmayın. Çünkü size love bombing yapıyorlar. Bak 3 6 9 1,5 kuralını uygulayın. Bir adama ilk 3 ay bağlanmayın. İlk 3 aydan sonra zaten adamın alışkanlıkları ortaya çıkmaya başlar. 6. ayda kötü kötü kokular gelir eğer bir sıkıntı varsa adamla alakalı, karakteriyle alakalı. Çünkü alışkanlıklar 6 ayda bir değişir. 21 gün tabii ki ama 6 ayda oturur o alışkanlıklar. Adamın kendi yeni huyları çıkmaya başlar. 1,5 yıl artık birbirinize aşkınızın daha da azalıp, çünkü aşkın ömrü 6 ayda diye bir şey var ama aşk benim için öyle bir şey değil. Ama şundan bahsediyorum yani o yüksek heyecan ve hormon azalır ve o 1,5 yılda artık sevgi gelmeye, sevginin bağı kontrolü başlar ve o sevgi yoksa olmaz. Yani ilk 3 ay hiç güvenmeyin, bekleyin, her an bir şey olabilecekmiş gibi durun. 3 aydan sonra biraz bağlanmaya başlayın. 6. ayda bir test edin. Yani Kendinize hemen vermemeniz gerekiyor, anladınız mı? Neyse. Daha sonra işte bunları söyledi çocuk. Kız da doğal olarak affetti. Aradan 2 ay falan geçti. <laughs> Çocuk yine iğrenç davranmaya başladı. Kız işte seninle evleneceğim, eve çıkacağız bilmem ne diyordu ya. Bu sefer de ne yaptı biliyor musunuz? Kendisi ailesiyle yaşıyordu. Tek başına eve çıkacakmış falan. Kız dedi ki biz evlenecektik. İşte acele ediyorsun bence falanlara getirdi. Yalan. Sonra kız yine ayrıldı ve kızın peşinden yine bir sürü koştu. Şunu diyorsunuz değil mi? Ya mesela siz de yaşıyorsunuzdur bunu. Bana da bir sürü mesaj geliyor. Diyorlar ki abla yani ilişkinin içerisindeyken neden asla fark etmiyorlar? Bütün hatalarını sineye çekiyorum. Ona hislerimi dile getiriyorum ama asla beni umursamıyor. Ayrılıyorum. Tam en son raddeye geliyor artık. Ayrılıyorum ve ayrıldığım anda gelip bana diyor ki işte ben seni çok seviyorum, ayrılmak istemiyorum. Bir dakika, şunu açmamız gerekiyor. Artık 15 dakika oldu canlar. Aşklar cildime bakın. Pasparlak. Size bir şey göstereceğim. Kaşımın izi çıkmış bakın. Kaşımın izi çıkmış. Çıkardık maskemizi. <laughs> Devam edelim. Siz böyle en son raddeye geldikten sonra dönmesinin de bir sebebi var. Ne bu sebep? Tabii ki de sizi kaybetmekten korkuyor. Ama sizi değil, ilginizi kaybetmekten korkuyor. Çünkü narsist şunu kabullenemez. Birinin ondan vazgeçmesi kabullenemez. O benden nasıl vazgeçer ya? Benim arkadaşımın peşinden o çocuğun o kadar koşmasının sebebi de bu. O benden vazgeçemez. Kimse benden vazgeçemez. Ben şuyum, ben buyum. Bakın göstermese bile o özgüven gibi görünüyor ya, aslında o kadar bir özgüvensizlik var ki, o kadar kırılgan ki egoları. Onlara böyle en ufak kötü bir şey söylediğinizde falan böyle dalgaya alıyormuş gibi yaparlar. Ama o kadar kırılganlar ki her şeyi kendilerinin bildiğini sanarlar ve böyle göstermeye çalışırlar. Size hayattaki bütün kararlarınızı sorgulatırlar. Bunun rengi gri demekte bile zorlanırsın. Anladın mı? Çünkü öyle sorgulatırlar sana hayatı. Hayattaki her şeyin senin yanlış bildiğini, onun doğru bildiğini, o olmadan bir karar alamayacağını, onsuz bir hiç olduğunu söylerler. Şimdi de leke karşıtı kremimi sürüyorum aşklarım. Marka görünüyor. Marudermama reklam yok yani, kendi kendime aldım yapıyorum. Evet aşklarım, bir videonun daha sonuna geldik. Sizi bu korkunç toksik insanlardan umarım hayat korur. Hayatınızda böyle biri varsa onsuz nasıl yaşarım diye düşünmeyin sakın. Çünkü onsuz yaşayabilirsiniz. Sadece o size onsuz yaşayamayacak mısınız gibi davrandığı için böyle hissediyorsunuz. Herkessiz yaşayıp, bakın herkessiz demeyeyim, aile çok önemli ama hayatınızdaki insanlar siz doğduğunuzdan beri yanınızda yoklar. Anneniz değil, babanız değil, kardeşiniz değil, ablanız, abiniz değil. Bu insanlar sizin hayatınıza sonradan girmiş insanlar. Belki size çok iyi şeyler kattılar. Belki size çok iyi geldiler ama artık iyi gelmiyorlar. Siz onlarla doğmadınız. Ondan önce de bir hayatınız vardı. O insanla mutsuzsanız ömür boyu mutsuzluğu seçmeyin. Kendinize eziyet etmeyin. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve su içmeyi unutmayın. İyi geceler.